Evet, iyi günler herkese. Ee, yeni bir yayınla tekrar karşınızdayız. Pazarlama sohbetlerimize devam ediyoruz. Ee, bugün güzel bir marka örneğiyle başlayacağız. Çünkü biraz karamsarlık hakim biliyorsunuz gündeme. Ee, o nedenle e, işte iyimserliği yaymayı kendine misyon edinmiş bir marka var. Ee, Amerikan markası esasında. Onunla başlayacağız. Ee, Life is Good markası. Ee, şey yapmış, e, müşteri ilgilerini nasıl daha fazla derinleştirebiliriz esasında bunu önemsiyor. Yani son dönemde markaların yapması gereken şey de bu zaten. Yani müşterilerle nasıl daha fazla e, haşır neşir olacağız, onların hayatına nasıl dokunacağız, onları hatta nasıl dönüştüreceğiz. İlerici markalar bunu yapıyor. Yani sadece deneyim sunmakla yetinmiyorlar, e, aynı zamanda müşterilerini dönüştürüyorlar. E, o da daha sonra ileride tartışacağımız bir konu olabilir elbette. Şimdi bu marka e, esasında şey yapıyormuş, böyle bir beş sene boyunca bocalıyor. İşte piyasaya çıkıyor falan, böyle satışlar yapmaya çalışıyor, ediyor falan. Bir türlü başarılı olamamış. beş senenin sonunda tam batmak üzereyken e, işte arkadaşlarıyla buluşurken bir fikir akıllarına geliyor. Diyorlar ki işte biz ürün satmaktan e, ziyade, ki ürün de tişört ve giyim markası esasında e, şey Life is Good. E, bunları satmaktan ziyade biz esasında insanların hayatlarına bir ilham olarak girelim. Bir e, iyimserlik felsefesi yayalım ve e, marka aynı zamanda müşterileri de konuştursun. Hayranlarımız olsun, işte birbirlerini e, konuştursunlar, dürtsünler, işte fotoğraflar paylaşsınlar, videolar paylaşsınlar, hayatın ne kadar güzel olabileceğini birbirlerine kanıtlasınlar ve bu sayede iyimserlik yayılsın. Aslında bence Türkiye'ye de böyle bir marka lazım, değil mi Fatih? Tam bu dönemde çok güzel olurdu gerçekten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve şey yapıyorlarmış mesela, Hayat Güzeldir Festivali.
Evet.
İşte festivale gidiyorsun, böyle bir şey oluyorsun, e, aktive oluyorsun, daha böyle bir hayatla barışıyorsun, öyle geliyorsun.
Hmm.
İşte yıldızlar konserleri, aile dostu aktiviteler e, filan e, yapıyorlarmış. Facebook'ta, Twitter'da, YouTube'da, e, Pinterest'te e, <clears throat> tabii ki aktifler. Orada e, müşteriler birbirleriyle konuşuyor, ediyor. Life is Good radyosu kurulmuş Fatih. <laughs>
Oo. Ne konuşuyorlarmış orada?
Çok güzel.
<laughs>
Evet. <laughs> Biz olsak ne konuşurduk acaba orada?
Yani biz biraz karamsar giderdik muhtemelen, sonra bir toparlardık.
Ya iyimsere nasıl dön- dönebilirdik değil mi? Yani müşterileri konuşturmak bu konuda falan işte şu an e, çok lazım bence böyle bir şey.
Evet.
İyi müzik,
Ya bu videonun konusu da aslında müşteriye e, ne yapmak? Müşteriyi konuşturmak, yol göstermek.
yol göstermek.
Evet. Müşteriye yol gösteren.
Evet.
Aynen. Geçen hafta şeyi konuşmuştuk.
Markalar nasıl?
Evet, aynen. E, müşteri ilişkileri yönetiminden bahsetmiştik C R M'den.
Evet.
Biraz kısaca bahsettik. Ama bugün tabii yani e, gelecek dönemin bin dokuz yüz iki, yani e, iki bin otuzlara doğru giderken esasında müşterilere yol göstermek daha da önemli bir hale geldi. E, marka olarak esasında onlara işte hatta ilerici bir marka iseniz e, şey yapmanız gerekiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Deneyimler ve dönüşümler sunmanız gerekiyor. Müşterileri dönüştürmeniz gerekiyor. Ama tabii ki bunu da seçmek lazım.
Hı.
Yani her marka da ilerici bir marka olmak zorunda değil. Daha muhafazakar bir marka olup daha geride durmak da mümkün elbette. E, o zaman başka stratejiler de uygulanabiliyor. Duygular üzerinden gidiyor öyle markalar falan işte.
Tabii. Veya ihtiyaçlar üzerinden gidiyor.
E,
İhtiyacı çözüyor o anlık durumunda.
Evet, aynen öyle.
Değil mi?
Yani klasik bildiğimiz markalar gibi oluyorlar ama onlar e, yani pazarlama çevresine nasıl tepki verilecek tabii ki bu çok önemli. Yani proaktif mi olacaksınız, reaktif mi olacaksınız? Bu tabii sizin gücünüzle de çok alakalı olan bir şey. Yani pozisyonu belirlemesi lazım şirketin.
Biraz bir şey söyleyeceğim bununla ilgili. Sen ne dersin? Geleneksel olan da hani biraz daha dönüşümcü olan markalar, daha doğrusu gelenekselle ne demiştin sen? Geleneksel markayla.
İleri, ilerici marka.
Ha iler, ilerici marka. Bu ilerici marka biraz daha sanki e, sorunu gören ve trendleri, hani sorun ve trende karşılık bir değer sunan. Diğeri ise biraz daha sanki ihtiyaca göre, hani ihtiyaç neyse ona göre bir e, değer sunan gibi geldi bana. Sen ne dersin?
Evet, e, evet aslında. Hatta Philip Kotler'in başka bir kitabı var. Şu kitabı da söylemiş olalım. Girişimci Pazarlama, Profesyonelliğin Ötesinde Yaratıcılık, Liderlik, Sürdürülebilirlik diye bir kitabı var. Orada bu konuyu çok güzel işlemiş. E, muhafazakar e, markaların e, özelliklerini söylüyor. E, şirket modeli olarak e, ne kullanıyorlar? İşte e, iş ortamı nasıl, işte şir- stratejik becerileri nasıl, işte neye odaklanıyorlar, hangi noktalarda farklılaşıyorlar. Farklılaşma noktası işlevsel ve duygusal diyor mesela.
Hmm. Hmm.
Yani işte e, sattığınız ürünlerin işlevsel olması ya da işte sizi duygusal e, etkiliyor olması filan.
Evet.
Ama ilerici markalar deneyim ve dönüşüm, demin de söylediğimiz gibi.
Hı hı, hı
Marka konumu açısından e, bakıldığında işte e, şeyler, muhafazakar markalar sadece isim sunuyor. Belli bir konumlandırması yok diyor.
hı. Hı.
Şey ise ilerici markalarsa yaşayan marka bunlar diyor. O çok enteresan geldi bana, yaşayan marka demek.
Ne demek yaşayan marka? Nasıl algılayalım onu?
Yay- Yaygın, güncel ve sorumsuz demiş.
Hı.
Yani yaşayan bir organizma gibi baktığın zaman.
Evet.
Hani onu tutmak pek mümkün olmuyor ya yaşayan organizmaları, yani bir şekilde e, hareket ediyorlar falan ama ötekisi daha farklı oluyor.
Hı hı. <laughs>
Satış noktası açısından bakıldığında E, muhafazakar olan markalar sadece ürün özelliklerine ve faydalarına odaklanıyorlar.
Evet.
İlerici markalarsa özelleştirilmiş ve kişiselleştirilmiş müşteri deneyimi istiyorlar ve bunu her temas noktasında istiyorlar esasında. Her temas noktası derken neyi kastediyoruz? İşte telefonla konuşmak da bir temas noktası.
Hı hı.
Mağazaya girmek de temas noktası. Müşteriyle markanın yan yana geldiği her yer esasında temas noktası oluyor ve benzer deneyimler olması lazım ki konumlandırması da bir e, yanlışlık olmasın. İnsanların kafası karışmasın diye.
Hı hı. Evet, çok güzel.
E,
Yani müşteri e, satış sonrası hizmetler, öncesi her şeyi kapsayan bir şey değil mi? O, o bütün bir kompakt bir şey.
E tabii tabii aynen bir paket halinde çünkü yani tüketici onunla her yerde karşılaşıyor ve her yerde ortak bir mesajı e, tüketicinin kafasına iletmek e, gerekiyor.
Hı
Rekabet e, avantajı açısından baktığında ise e, şeyde geçici rekabet avantajı var muhafazakar olan markalarda.
hı.
Ötekinde ise sürdürülebilir rekabet avantajı var. Daha böyle bir sürdürülebiliyorsun yani rekabet avantajını. Deneyimlere odaklandı. Çünkü postmodern bir dönemdeyiz. Ve postmodern tüketicileri etkileyebilmek daha farklı teknikler gerektiriyor. İşte bu deneyimleri sunmak gibi, dönüşümleri sunabilmek gibi, onlara yol gösterebilmek gibi yani böyle bir marka haline gelmek. Çünkü sürekli değişiyor, her şey değişiyor. Yani estetik e, anlayışımız bile öyle yani.
Evet.
Bugün mesela postmodern bir tüketiciysem ben işte e, kendimi nasıl hissediyorsam o şekilde e, giyinmek isteyebilirim. Her gün farklı giyinmek isteyebilirim. Sabah farklı, akşam farklı giyinmek istiyor olabilirim. E, bir marka buna, bana nasıl hizmet edecek?
Hı hı.
Nasıl yol gösterecek? Yani bu yeni trendleri iyi takip edip tabii ki esnek de olması lazım. Anında benim karşıma çıkıp aa bak bugün şöyle mi hissediyorsun? Böyle giyinebilirsin falan e, diye bilen bir marka olması lazım mümkün mertebe.
Hı hı. Kişiselleştirilmiş hizmet. Ben bununla ilgili e, şimdi Life is Good'u çok güzel anlattın. Benim de bir örneğim var. Pe- e, bir firma vardı. Özellikle pandemide çok böyle herkes eve kapanırken e, bu firma çok güzel bir inovasyon örneği sergiledi. Normalde bir koşu bandı üreten firmadan ne bekliyorsun? Aslında hani e, işte e, kalp ritmini göstersin, yaktığın kaloriyi göstersin. O ekranda sana hani bir değer sunması basit yani. Çok her- e, bütün koşu markalarının yaptığı belli baş, belli başlı faaliyetler var.
Hı hı.
Fakat Pelo- Peloton diye bir firma var. Peloton yanlış olmasın. Peloton, evet. O firma şey yaptı. E, kişiselleştirilmiş bir ekran koydu ve tüm dünyada aynı anda sen, senle spor yapan, e, beraber koşu yapabileceğin insanlar. Yani mesela şu an bu saatte gir, mutlaka birileri çevrim içinde. E, eğer içinde yoksa bile medya kütüphanesiyle giriyorsun.
Hı hı.
O koşu anını sa- sana simüle ediyor. Tamamen simüle edip sana göre bir aslında değer sunuyor. Yani bir koşu e, firma, koşu marka, koşu bandı üreten firma bunu çok yapmasa da olur yani. Hiç kimse şey demez. Ha işte Ne yapıyorsun, bize bu ne gerek vardı falan ama öyle bir değer yaratmış ki hani o bambaşka bir kişiselleştirilmiş deneyim sunarak tam olarak avucun içine alıyor.
Evet.
İşte o, o, o markayı kullanan biri müşteri artık sadakatini tamamen şahikalara çıkarır gibime geldi mesela. Ben hani,
Artık deneyimlerin de sınırı yok yani. Düşünsene avatar falan geliyor senin odana, oturma odana.
tabii.
<laughs> Birlikte spor yapıyorsunuz falan.
Kesinlikle evet, daha güzel avatarlar.
Aynen.
Evet.
Konserlerde falan var ya böyle <laughs> ABBA konserine gidiyorsun, aslında orada değiller ama e, çok yani orada gibiler falan böyle.
Evet. Hı,
Gerçekten deneyimlerin hani geldiğimiz son noktada gerçekten enteresan e, tezahürlerine şahit oluyoruz.
evet. Kesinlikle.
E, şimdi şeyden bahsetmiş bu e, kitaptaki bu bölümden özellikle gitmek istiyorum e, izninle Fatih.
Tabii. Süper olur.
Şimdi bağlantılı müşteriler diyor. Yani öncesine kıyasla tabii ki bugün e, dijital e, pazarlama özellikle internet üzerinden müşterilerin birbirleriyle bağlantı haline gelmesi bazı değişiklikler meydana getirdi elbette. Şimdi müşteriler daha bilinçli. E, her şeyi görüyorlar, ürünleri kıyaslıyorlar, fiyat, fiyatları kıyaslıyorlar.
Tabii.
İşte kim neyi nasıl getiriyor eve falan, işte markaları kıyaslıyorlar.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Her şeyleri kıyaslayabiliyorlar, okuyabiliyorlar, anında e, bilgi edinebiliyorlar. İşte ne bileyim Asya'da bir şey oluyor hemen e, önüne geliyor falan. İşte Amerika'dakiler nasıl yaşıyor hemen önüne geliyor filan. E, bunun gibi şeylerden dolayı daha sofistike hale geldiler müşteriler. E, onun dışında pazarlık gücünde de denge değişimi oldu eskiye kıyasla. Yani gittikçe daha güçlendi e, müşteriler e, bundan dolayı. Artık daha talepkar bir hale de geldiler e, markalardan daha fazla şeyi talep ediyorlar. Zaten postmodern tüketici öyledir. Yani e, baktığında e, ya beni şu anda tatmin et ya da ben başka markaya kaçacağım gideceğim der yani. Hani ilişkilerimiz de böyle ya.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Pek çok değer sunacaksın ve anında sunacaksın.
Anında hemen değer sunacaksın. <laughs>
Hani yarın öbür gün falan değil, yani ertelemeyeceksin sunduğun değeri.
Evet.
Dolayısıyla buna uygun davranması lazım e, markaların. Müşterileri memnun etmek de giderek güçleniyor. Gerçekten çok zor bir hale geldi onları şey yapmak.
Hmm.
O yüzden işte bu deneyim ve dönüşüm ekonomisi daha önemli bir hale geldi. Yani sadakati nasıl yaş- şey yapacağız? Nasıl onları aktif tutacağız? Nasıl bağlantılı bir halde tutacağız? Değil mi yani? Bunu hani ürünlerle, hizmetlerle bir yere kadar yapabiliyorsun. Çok hızlı değişiyor.
Tabii.
Her şey çok hızlı değişiyor. Zaten artık tüketiciler çözüm arıyorlar. Yani çözüm ve değer arıyorlar bildiğin gibi.
Hı hı.
Yani dolayısıyla e, bir şekilde onları daha böyle bir anında esnek olmak lazım yani. Onları tatmin edebilmek.
Kesinlikle. Bu proje yönetiminde de agile kavramı var işte sürekli aslında. Çevik yönetim. Önceden silo yönetimiydi. O silo işte belli bir ağ var, belli bir yapı var. Hiyerarşik düzene göre gidiyorsun. Şimdi Agile'da şey var artık hani algıla ve yanıtla. Hatta müşteriyle beraber çalışıyorsun. Yazılım oluşturma evresinde tabii çevik yaklaşımda e, müşteri temsilci şey geliyor, müşteri e, bir firma geliyor.
Çevik, evet. Hı hı.
Örnek veriyorum. Siz e, işte bir tedarik zinciri, lojistik firmasıyla çalışacaksınız.
E, satın almacı sizinle beraber altı ay boyunca yazılım birimiyle çalışıyor sürekli. Yani biz şunu da istiyoruz. Panelde bu da olsun. Aynı zamanda bu da olsun diyor. Yapıyorsunuz, yok olmamış deyip tekrardan e, ürününüzü değiştiriyorsunuz, dönüştürüyorsunuz. Müthiş bir ivme var orada. Yani giderek çevik yaklaşıma gidiyor.
Evet, evet. Anında hızlı bir şekilde e, yeniliklere ayak uydurmak çok kıymetli.
Evet.
E, bir de şey var, e, ya eskiden mesela müşteriyi, müşteri sadakati dediğimizde şeyi anlıyorduk. Müşteriyi elde tutmak ve onları yeniden satın almalarını sağlamak.
Hı hı.
Ama şu anda ona bir şey daha eklendi. O da e, artık şeyi istiyor, bağlantılı dünyada markaya destek olma isteği.
Hı.
Yani internette, sosyal medyada beni destekliyor mu, desteklemiyor mu?
Aa.
Bu da artık büyük bir kriter haline geldi e, müşteri tarafında. Yani sonuçta e, acaba şey var mı? Yani bir hayranlık işte fan olmak e, filan bunu oluşturmak.
Hı hı, hı
Bizim hakkında konuşuyorlar mı, konuşmuyorlar mı? Sürekli konuşsunlar istiyoruz esasında. Sonra bu şeyde bölümde de şeyi anlatmıştı.
hı.
iki bin otuza doğru müşteri yönetimi, doğru müşteri yönetimi nasıl olmalıdır e, şeklinde başlığı var.
Evet.
Yeni nesil müşterilerden bahsetmiş. İşte yine dediğimiz gibi postmodern ama Covid'den sonra belki de başka şeylere de geçeceğiz. Yani post postmodern falan gibi <laughs> artık bilemiyoruz, ismi şu anda konmadı.
Hı. Heh.
Ama müşteriler değişiyorlar tabii ki. Aynı kalmıyoruz hiçbir şekilde. Dijitalleşmiş pazarlama becerisi çok önem kazandı. E, dijitalde e, şey yapmak.
Hı.
Gerçek zamanlı veriler mesela oldukça önemli. İşte Snickers örneği var burada. İşte Snickers mesela e, şey yaptı bir ara, gerçek zamanlı e, pazarlama, real time marketing adına internette e, işte e, müşteriler ne konuşuyor, neler söylüyorlar, mutlular mı, mutsuzlar mı, kızgınlar mı? Siyasi bir olay oluyor mesela, herkes kızgın diyelim ki. Fiyatlar düşüyormuş. seven Eleven'la e, bağlantılı bir şekilde. seven Eleven'da satılıyor e, Snickers. E, ve eğer şeyse bakıyor internette insanlar çok üzgünse ya da çok böyle şeyse, kızgınsa fiyatları düşürüyor falan.
Hı hı.
Böyle bir real time marketing e, yapmış.
Hı. Türkiye'de Türkiye'deki politikalarını merak ettim doğrusu Türkiye'de.
Enteresan. <laughs> Borsa gibi olur herhalde <laughs> inip çıkıyor sürekli.
<laughs> Borsa gibi. Fluctuation sürekli bir gidiş geliş değil mi?
Aynen. <laughs> Ama tabii eğlenceli bir şey de oluyor bu, değil mi? Yani tüketici oraya gitti bir bakıyor şey fiyat farklı falan böyle.
Evet.
Ee, öyle değişik örnekler var.
Sen Boğaziçi, Boğaziçi'nde okudun, Boğaziçi mezunusun. Şey vardı, Rumeli Hisarı'nda e, burger borsacı vardı yıllar evvel. E, bur- gi- gidiyorsunuz mesela işte e, bir köfte burger alacaksınız.
Hı.
Oturduğunuzda işte otuz T L. Bir on dakika geçiyor. Hani o dönem o on dakika içerisinde birkaç kişi daha alıyorsa fiyatlar yirmi altıya falan düşüyordu. O Rumeli Hisarı'nın biraz ilerisinde, Boğaziçi'nde.
Hmm, öyle mi? Hiç görmemiştim ben öyle bir şey.
E, Evet evet. iki bin o iki bin kaçtı? iki bin on bir falan. on dört on üç sene önce.
Ha.
Evet, çok güzel.
Hı hı. iki bin mezunu.
Gidiyorsun.
E, evet. Ha, kaç mezunuydun sen?
iki bin.
Ha, iki binde. Evet evet. Yani senden on küsür sene sonra yani.
on altıda girmiştim. iki binde. <chuckles>
on iki sene sonra. Orada çok ilginçti. Bir gidiyorduk. E, burger söyleyeceksin mesela. Benim arkadaşım orada okuyordu. İşte birkaç defa gittim. Bir bakıyorum. Allah Allah. Burger oturduğumuzda yirmi liraydı işte mesela. on üç liraya düşmüş. Müthiş bir şey. Yani o hareketlilik on üç sene önce müthiş bir.
Çok iyi. Ha, süper.
Evet.
Tüketicinin dikkatini çekmek için e, böyle aktiviteler yapılabilir tabii ki.
Evet. Evet.
Sonra şeyden bahsediyor. İş modelini gözden geçirin diyor. Yani dijital bir iş modeli oluşturmanız lazım diyor.
Hı hı.
E, falan. Burada şey örneğini vermiş. New York Times'ın örneğini vermiş mesela. İşte New York Times iki bin on birde çevrim içi abonelik modeline ilk geçen gazete oldu diyor.
Hı
İşte aboneleri cazip hale getirmek için bedava iş modelinden faydalanmış bir e, aplikasyon indirip e, işte çok sayıda da reklam fırsatı sunmuş e, mesela.
hı.
İşte oyun şirketi e, satın almış, oyun sektöründeki varlığını da arttırmış. E, daha sonra da işte ve bağ kurmak için her türlü şeyi yapıyor esasında. Podcast'ler de yapmış aynı şekilde. Ama şu burada esasında dikkat etmek gereken bir şey de var Fatih. Ee, bu tedarik zinciri yönetimi diyoruz ya. Yani aslında rekabette son geldiğimiz noktada tedarik zincirleri birbirleriyle yarışıyor falan diyoruz hep e, baktığında.
Ha, evet. Hı hı.
Ama onun yeni adı da değer zinciri. E, çünkü değer sunuyoruz, tedarik değil sadece.
Hı
Normal klasik anlamda baktığın şey esasında şu, şu şekilde düz bir şey, lineer bir şey. Yani e, ne demek istiyorum?
hı.
Tedarikçi, üretici, toptancı, perakendeci, tüketici. Temelde baktığında böyle bir e, şey çalışıyordu. Fakat şimdi internet işin içerisine girdiği için e, daha farklı faktörler de var.
Hı hı.
E, daha şey de- değer zinciri analizini yaparken yani çizgisel bir şey olmaktan çıktı yani daha pe- pek çok e, aktör işin içerisine girmiş oldu ve farklı trendler işin içerisine girmiş oldu. Bu trendleri de çok iyi anlamak lazım. E, aynı zamanda bu trendleri değiştiren şeyleri de etkenleri de iyi anlamak lazım artık. Yani olay biraz e, daha değişmiş oldu. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, yani o lineer e, bir şey, çizgi vardı. Şimdi biraz daha farklı farklı noktalardan yaklaşmak lazım.
Ya, yani şey demek istiyorum. Ford'u Ford yapan şey tedarik zincirinin başarısıydı esasında. Yani eskiden sadece markanın başarısı önemli görülüyordu ama şimdi geldiğimiz noktada artık o tedarik zincirleri birbirleriyle yarışıyor.
Hı hı. Hı
Rekabet halinde oluyor. Yani Ford sadece kendi başına bu başarıyı elde edemiyor.
hı.
E, o beş tane şirketin uyumlu çalışması lazım.
Hı hı.
Bu uyumlu çalışabilmesi için de beş derken tabii araya başka aracılar falan da girebilir.
Tabii.
Sadece beş değil ama temelde onları sayıyoruz yani baktığın zaman. Bunların kendi arasındaki uyumları çok kıymetli. İşte orada hani bir elin nesi var, iki elin sesi var dediğimiz şey bu. O zaman ne oluyor?
Çok güzel. Tabii.
Ford Ford oluyor. Coca-Cola Coca-Cola oluyor. Ne bileyim yani büyük şirketler büyük şirketler oluyor.
Ama burada yine tabii şey önemli. Hukukun üstünlüğü tabii çok önemli. Neden? Çünkü bu şirketler kendi aralarında e, anlaşabilmeleri için şeffaf olmaları lazım.
Hı hı hı.
E, aksi takdirde herkes kendi çıkarını düşünecek. Yani senle ben iki şirketiz, birlikte çalışıyoruz diyelim. Düşünsene yani e- eğer bir hukuk olmasa, e, bir şey olmasa şey yapardık. Herkes kendi çıkarını ön plana koyardı. Halbuki tedarik zincirinde tedarik zincirinin çıkarı ön plana konulmalı.
Tabii.
Ee, yoksa şey oluyor, değer kaybediliyor yani.
Hmm.
O yüzden şirket, çünkü rekabet çok fazla.
Çok Çok güzel bir örnek. Çok güzel bir örnek. Evet. Ben sana bununla ilgili çok Ad- Adana'da verilen bir örnek var. Şırdancı Bedo diye. Yani çok basit bir şey yani herkes bilir.
Hı hı,
Orada e, bir ilçeden alıyormuş o şırdanlar. Çok böyle biliyorsun e, yani niş bir ürün. Bunu sürekli almak, her gece kazanla kaynatmak çok zor. E, o tedarikçisiyle arayı bozmuş, tadını da bozmuş.
hı hı.
Artık şırdan eskisi gibi falan değilmiş. Gitmiş o tedarikçi de <laughs> onun tam karşısındaki rakip firmaya yüksek fiyattan artık hep oraya anlaşma yapmış ve oraya satmış. Yani çok basit bir restorandaki aslında o tedarik zinciri bile hani iyi yönetilmediğinde e, tadı değişiyor.
Evet.
Direkt yani en önemli şeyin o.
Tabii. E, Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi baktığın zaman yani çünkü sonuçta e, dediğiniz gibi hani büyük şirketler diyoruz işte Amerikan şirketleri falan diyoruz.
Evet.
Bunlar niye başarılı oluyor? Çünkü en ufak bir e, sorun çıktığında çatır çatır mahkemeye verip onun işte cezasını ödetiyor.
Hı hı.
Yani böyle olduğu zaman biz de kendi aramızda bir anlaşma yapsak seninle böyle olması lazım.
Tabii. Evet.
Yani sen bana kötülük yaptığında ben seni mahkemeye verebiliyor olmam lazım.
Evet.
Sen bana yaptığında da yani anlatabildim demek istedim. Yani burada şey çok önemli e, o bakımdan.
Tabii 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 tabii.
Ama işte burada e, demek istediği, kitapta demek istediği artık e, o çizgisel yani lineer tedarik zincirinden de çıktık. İnternet işin içerisine girdiği için. Bir sürü farklı aktör de işin içerisine girebiliyor. Aracılar, maracılar bir sürü şey girebiliyor. Dolayısıyla farklı trendleri ve bu trendleri etkileyen şeyleri de analiz etmek çok önem kazandı.
Hı hı.
Peki müşterilere nasıl yol göstereceğiz?
Müşterilere yol göstermek. Videomuzun başlığı zaten.
Evet. Evet, iki bin otuzlara doğru giderken aynen.
Podcast'imizin de başlığı.
Yani güncel e, yeni müşterilerimize nasıl yol göstereceğiz? Onlara platform sağlayın diyor. Yani platform sağlayın derken mesela Nike'ın yaptığı gibi işte e, giriyorsun orada diğer Nike severlerle buluşuyorsun.
Hmm.
Mesela bir topluluk e, oluşturabilirsin falan işte orada onlar yan yana e, geliyorlar ediyorlar işte. E, özellikle Y, Y kuşağı Z kuşağı falan bunların tabii ihtiyaçlarını iyi anlayıp e, ona göre e, onlara bir şeyler sunabilmek oldukça önemli. İlişkisel fayda sunmak yani bir araya geldikleri noktada.
İlişkisel fayda. Hmm.
Tabii Emirates örneğimizde vardı ya hani uçak e, hava yolu yani Emirates sadece bir noktadan A noktasından B noktasına uçurmuyor esasında.
Evet.
Ne yapıyor? Oraya gelen üst düzey müşterileri bir araya getiriyor.
E, onlar arasında bir network kurmaya çalışıyor.
Hı hı.
E, bağlantı kurmaya çalışıyor filan. Yani e, farklı, e, daha fazla değer katmaya çalışıyoruz esasında pazarlamada, güncel pazarlamada öyle diyelim. Yoksa sıradan bir şirket olsan o kişiler gelirler ve giderler. Halbuki bu şey Emirates mesela e, işte C N N'de ya da başka yerlerde, YouTube'da vesaire kanal açmış mesela.
Tabii.
Onlarla ilgili müşteriler bir araya gelip orada konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar e, falan filan. Yani böyle ekstra ekstra değerler artık e, katılıyor. E, onun dışında onlarla bağ kurun diyor. Çözüme odaklanın diyor. Çözüme odaklanmak çok önemli. Zaten iş hayatında çözüm odaklı olmak da çok önemli biliyorsun. <laughs> Sorun değil, çözüm yaratabilmek.
Çok önemli.
Aynen, ürün satmak yerine çözüm ya da değer sunabilmek müşteriye çok önemli.
Evet.
Çünkü biz e, her birimiz tüketici olarak ürün almak istemiyoruz ki. Biz aslında çözüm almak istiyoruz hayat problemlerimize.
Evet, güzel. Çok güzel.
Ya da de- değer ya da değer satın almak istiyoruz. Dolayısıyla firmanın bunun farkındalığıyla ilerlemesi çok kıymetli bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane örnek versek e, mesela şey fare kapanı örneği.
Hı hı.
İşte e, yani ne, ne istiyoruz? Fa- fare girmesin istiyoruz. Odamıza fare girmesin. Ama bunun tek çözümü fare kapanı değil.
Tabii.
Üstelik mesela son geldi trendler falan da değişiyor ya böyle müşterilerde. İşte diyelim hayvan hayvanlara karşı duyarlılık da çok yükseldi. Fareleri öldürmeyin falan e, böyle bir şey çıktı diyelim. E, o zaman senin ürünlerin elinde kalır. Halbuki başka çözümler olabilir. Diyelim sprey sıkmak gibi ya da işte e, daha farklı kedi kedi bile bir çözüm olabilir tabii ki sonuçta. Dolayısıyla farklı çözümlerin farkında olmak lazım. Aksi takdirde rekabet e, kendi çözümleriyle senin karşına çıkacak bir şekilde. Ve de bunu çok hızlı bir şekilde yapacak. Zaten e, dünya çapında rekabet çok artmış olduğu için günümüzde artık bu pazarlama miyopluğuna düşmemek lazım.
Ve o- öyle bir hal ki yani orada hem ürünü yapar hem de Amazon'u kullanır. Bütün dünyada deposu var zaten.
Hı hı.
Karşına öyle bir çıkar ki hani nereden geldiğini anlayamazsın.
Tabii.
Ee, yani ürün de hazır bir şekilde gelmiş olur. Operasyon da hazır bir şekilde gelmiş olur. Yani burada da bunu biliyorsun.
Aynen.
İşte Almanya'da bu çok var.
Netflix mesela bizi çok şaşırttı ya işte Blockbuster eskiden eskiden şey yapıyorduk işte Blockbuster e, dükkanlar vardı, giderdik cumartesi pazar alırdık işte C D'leri D V D'leri evde seyrederdik götürür bırakırdık mesela, değil mi?
Evet,
Yani iki gün alıyorsun, kiralıyorsun, götürüyorsun.
evet. Tabii.
Sonra Netflix pat diye çıkıverdi. Bütün bildiklerimiz ezberlerimiz falan hepsini unuttuk.
<laughs> Evet.
İşte bu yeni trendlere ayak uydurabilmek e, için değere veya çözüme odaklanmak çok önemli.
Onun dışında destek hizmetleri sunun diyor. Yani her an her yerden e, erişilebilir bir takım hizmetler sunabilmek oldukça kıymetli.
Hı hı.
Bir de değerlerinizi anlatın diyor. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Yani bir şirketin değerleri olmalı. Nasıl ki kıymetli insanların ilkeleri vardır, değerleri vardır. Öyle değil mi? Yani çok değer verdiğimiz kişilerin öyledir e, baktığın zaman.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani prensipleri vardır.
Prensipleri var. Prensip. Evet.
Yani sadece para kazanacağım diye her şeyi yapmazlar mesela.
Hı hı.
Onun gibi kıymetli markaların değerleri oluyor. Örneğin Rolex markası işte beş tane şeyi var, e, değeri var.
Hı hı.
Bir tanesi dakiklik. Dakiklik zaten başka şeyleri de çağrıştırıyor. Bir tanesi başarı tabii ki, değil mi? Yani dakiksen e, genelde başarılı insanlar dakik oluyorlar. E, o nedenle o ikisi birbirini destekliyor. Sağlamlık, güvenilirlik ve ayrıcalıklı olma.
Ayrıcalıklı olmaya çok vurgu var mesela.
Evet, bu değerler üzerinden.
Hiçbir futbol, hiçbir futbol markasına sponsor olmazlar. Çünkü tenis var, çünkü golf var, çünkü Ferrari var.
Hı, evet,
Orada Omega var, Omega ile yarışma var. Yani o ayrıcalıklı olma hissiyatını veriyorlar.
tabii.
Ee, çok güzel sunuyorlar. Bence o, o konuda çok çok değerli bir iş yapıyor.
Gerçekten öyle. Evet. Ee, şeyde hatta Bağdat Caddesi'ndeki Rolex mağazasına girdiğimde e, büyülenmiştim.
Evet.
Orada çok güzel bir e, kitap var. E, bu yani Rolex'in nerelerde sponsorluk verdiğini falan çok güzel göstermiş. Yani insanın kültürü artıyor mağazaya girdiğinde.
Evet, tabii, tabii.
Bakıyorsun işte.
Kültür- <laughs> Trendleri de görüyorsun değil mi?
İngiltere. Hakikaten, evet evet.
Renkleri de, her şeyi görüyorsun.
E, gerçekten zenginler nerede takılıyor falan bunları görmüş oluyorsun.
Ya arz, çok güzel. Arzu edersen şey yapalım. Bu yol göstermek biraz zamanımızı alacak. O diğer gelecek hafta bu yayını e, tekrar, daha doğrusu ikincisini yapalım. Çok zamanımız kalmadı.
Hı hı. Tamam.
Ee,
E, sadece son bir şey söyleyeyim mi o zaman?
tabii.
Yani seçim yapın e, diyor. Muhafazakar bir marka mı olacaksın, ilerici bir marka mı olacaksın, pazarlama çevresine nasıl tepki vereceksin?
Hı hı.
Yani önden mi gidiyorsun, liderlik mi yapıyorsun, yoksa arkadan giden bir marka oluyorsun?
Evet.
Bir tercih meselesi tabii ki. Onun e, özelliklerini falan da bu kitapta gayet güzel anlatmış e, diyerek ben sözü sana devrediyorum Fatih. Teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim. Ee, video izleyenler için yorum yap, yapın lütfen. Beğenin ve paylaşın bizi. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayın oldu tekrardan. Haftaya görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için. İyi günler, iyi haftalar.
İyi günler.